Sevgili dostlar, acil bir yuva ilanı daha. Ee, paylaşım yapan arkadaşımız e, bunu canı bulduğunda ağzı burnu kan içindeymiş, ayağı şişmiş, gerek, gerekli tedavileri yapılmış, kısır ve erkek, Kafkas çoban köpeği, bir köyden şehir merkezine atıldığı kesin, yaşlı, yaşlanınca olduğu yerde hiç bilmediği bir yere atılmış, yer bilmez, iz bilmez, mama nedir bilmiyor, sadece ekmek yiyormuş, diğer köpeklerin saldırılarına uğruyor, devasa büyük, herkesin dikkatini çekiyor ve şikayet ediliyor. Aslında öylesine masum, öylesine garip bir tek istediği başının okşanması. Çok sakin, çok güzel bir çocuk. Bundan dolayı da ona şefkatli, merhametli, hayatını tamamlayabileceği ömürlük bir yuva arayışı içerisindeler. Şayet bu videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Aynı zamanda bu videomu izleyip kanalıma abone olup ve beğen yaparsanız memnuniyet duyarım. Bu güzellikle ilgili iletişim kurmak isterseniz sıfır beş yüz otuz dört yüz on yedi seksen altı otuz nolu numaradan e, gerekli bilgilere de ulaşabilirsiniz. E, hepinize iyi akşamlar diliyorum.